Sağlık Bakanlığı Toplum Bilimleri Kurulu üyesi Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan, gözlük takanlarda koronavirüs hastalığının daha az görüldüğüyle ilgili bir yaklaşım söz konusu. Gözlük kullanınca maskenin üst kısmına gözlüğümüz baskı yaptığı için üstten maskenin içine partikül girmesi engelleniyor dedi. Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Halk Sağlığı Anabilim Dalı Başkanı ve Sağlık Bakanlığı Toplum Bilimleri Kurulu üyesi Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan, Covid on dokuz testi pozitif olan, karantinası devam eden kişilerin ihtiyaçlarını karşılamak için kesinlikle dışarıya çıkmamaları gerektiğini söyledi. Profesör Doktor İlhan, vefa destek timleri yaşı ne olursa olsun vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılıyor. Evde, izolasyondaysa, karantinadaysa zaten dışarıya çıkma şansı yok. Ama karantinasını tamamladı ve doktorundan da dışarıya çıkabilirsin yaklaşımı söz konusu olduysa her ihtimale karşı kendi önlemini alarak dışarıya çıkması gerekiyor. Ya da diyelim ki evde üç kişi Covid on dokuz pozitif, bir kişi değil. Bu kişi taşıyıcı da olabilir. Bu vatandaşımız evin ihtiyacını karşılamak için dışarıya çıktığında maske takmalı, fiziksel mesafeye dikkat etmeli. Bu kişi evden dışarıya Covid on dokuz götürebileceği gibi dışarıdan da eve virüs getirebilir. Hatta böyle birkaç durumda saptandı. Evdeki kişiler Covid on dokuz pozitif ama temas öyküsünü araştırıyorsunuz. Evdeki bireyler farklı kişilerden virüs almışlar. Örneğin biri iş yerinden almış, biri komşulardan almış. Böyle durumlarla da karşılaşabiliyoruz dedi. Çift maske takmak daha koruyucu olabilir. Profesör Doktor İlhan, evdeki bireylerden bir kişi hariç herkes Covid on dokuz pozitifse ve o kişi evin ihtiyaçlarını karşılamak için dışarıya çıkacaksa alması gereken önlemlere ilişkin normal şartlar altında toplumda da önerdiğimiz cerrahi maske koronavirüsten korumak için yeterli. Ama kişinin çift maske takması elbette daha koruyucu olacaktır. Siperliğin o kadar da etkisi yok açıkçası. Ama gözlük takanlarda koronavirüs hastalığının daha az görüldüğüyle ilgili bir yaklaşım söz konusu. Gözlük kullanınca maskenin üst kısmını gördüğü... Gözlük kullanınca maskenin üst kısmına gözlüğümüz baskı yaptığı için üstten maskenin içine partikül girmesi engelleniyor. Bu şekilde riskin daha az olduğu konusunda yapılan çalışmalar var. Evdeki kişilerin hepsi Covid on dokuz pozitif ise çok önemli bir ihtiyaç dahi olsa evden çıkmamak gerekiyor. Zaten bu bir suç. Covid on dokuz pozitifse, karantinadaysa, Covid on dokuz yakın temaslıysa mutlaka evden çıkmaması gerekiyor dedi.